Güvende. Güvende artık, bir daha olmayacak. Bu sondu. İmkansız artık. Kızımı bir daha kandıramaz. Kızımın geçirdiği ameliyatları konuşmuyorlar. Kırılan kemiklerini konuşmuyorlar. Adamın karısına günah çıkarmasını konuşuyorlar. En acısı ne biliyor musun?
Hı.
O adam hala kızımın kalbini kırabiliyor. Kalbini de gururunu.
O atkı ne?
Maşallah çok iyi gidiyor. Doktor çok memnun oldu bu sefer. İyi günler.
O adamın atkısı. Nasıl gözünün önünde bin parçaya bölmedim? Nasıl tuttum kendimi de ağzımı açmadan buraya kadar gelebildim? Yastığın içine saklamış. Gördüm. O gün boynundaydı. Eminim. Nasıl yapar bunu?
Ela travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor. Yaşadığı travma onu uç noktalara götürebilir. Fiziksel yaraları geçti ama içerinin ne halde olduğunu henüz bilmiyoruz. Ela için hiçbir şey bizim ona baktığımızda gördüğümüz gibi değil. Maalesef sizi korkutan, size çok çok yanlış gelen şeyler yapabilir.
Alo. Ela orada mısın?
Ela biliyorum sensin. Sadece senin araman için aldım bu numarayı. Atkıyı görmeyeceksin. Aramayacaksın sandım. Tamam, hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme ama lütfen dinle. Basın toplantısını izlediğini biliyorum. Özür dilerim. Duyduğun her şeyi söylemek zorundaydım. Ela, başka çarem yoktu. Biliyorum yine... Yine seni harcadım ama... Üzgünüm.
Dayak yedi, ölümden döndü, gözünü açtı, kendini mahkemede buldu. Yaşadıkları sorgulandı, dürüstlüğü, duyguları, karakteri yargılandı. Adı herkesin ezberlediği bir hashtag oldu. İnsanlar ona önce acıdı, sonra da inanmadı. Suçladı, kızdı. Özeli hiç tanımadığı insanların, ülkenin tartışmasına açıldı. Bunlardan sadece bir tanesi bile ortalama bir insanı yere serebilecek şiddetteyken sizin on dokuz yaşındaki kızınız bunların hepsini aynı anda yaşadı. Uzun ve taşlı bir yolun başındayız Bahar Hanım. Bir anne için çocuğunun böyle yaralandığını görmek çok zor. Ama kızınız düşe kalka yürüyecek. Siz ona baston olamazsınız. Sadece yanında yürüyebilirsiniz.